Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber çok eğlenceli bir müzik aleti oluşturacağız. Hazır mısınız? Hadi önce malzemelerimizi tanıyalım. İhtiyacımız olan şeyler silikon tabancası, yeşil kağıtlar, eski su kapakları, oynar gözler, makas, bir kalem. Hadi başlayalım. Öncelikle küçük yeşil kağıdımıza iki tane göz çiziyoruz. Bu şekilde. Çünkü bunlar bizim kurbağalarımızın gözleri olacaklar. Böyle. Ardından buradaki yeşil kağıdı ortadan ikiye katladım ve kesiyorum. İşte oldu. Şimdi bu kapaklarımı iki kağıdımın da aynı yerine eşit olarak yapıştıracağım. Kapağımızı yapıştırıyoruz. İki kapağımı da aynı yere denk gelecek şekilde yapıştırdım. Ve ardından iki kağıdımın ucunu da yapıştırıyorum. Şimdi diğer tarafı da yapıştıralım. İşte bu şekilde yapıştırdık. Şimdi gözlerimizi yapıştıralım.
İşte kurbağamızın göz kısımlarını da bu şekilde yapıştırdık. Şimdi üzerine oynayan gözlerimi de yapıştırarak etkinliğimi sonlandıracağım. İşte oldu. Kurbağa müzik aletimiz hazır. Bunu nasıl çalacağımızı gösteriyorum. Bu şekilde önce kağıdı bollaştırıp daha sonra kapatarak müzik aletimizi çalacağız. Gördün mü? Çok eğlenceli ses çıkartıyor. Sen de öğrendiğin şarkıları bu müzik aletinin eşliğinde çalarak eğlenceli vakit geçirebilirsin. Seni çok öpüyorum.